Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Mini videosuna hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 2400 kupada Rumble maçları atacağız. Bundan önce videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi Rumble maçına geçelim. Geçmeden önce de bana yeni kelle avcısı çıktı. Kelle avcısı bayağı bir iyi mini olduğu için onunla yani maçları kazanacağımıza inanıyorum. Şimdi maçımıza geçelim. Ben buraya keseceğim. Maçı bulduğunda gelirim. Ya maçı buldu zaten hızlı. Sıkıntı değil. Kesmeme gerek kalmadı. Şimdi direkt İskelet Kral Cadı'yla başlayalım. Karşımıza Lopozito geldi. Türk de herhalde. Yani beni de izliyordu kendisi. Şimdi burada birinci özelliğimizi basalım. Rakipte Pekka var. Büyük ihtimal No Mercy kazanabilir yani karşımızdaki rakip. Çünkü Pekka'yı fulllediğinde artık yapılacak bir şey kalmıyor. Ama bizdeki cadı onu yani bizdeki cadıyla onu yenebiliriz. Çünkü cadı 4 iskelet çıkarıyor hani birinci özelliği basınca Pekka'yı oyalayıp hani yenme ihtimalimiz var. Adam iskelet kralını görünmez yaptı. Bu yüzden ilk eli kazandı. Ben de koyabilirdim ama şimdiden iskelet kralımın yerini değişmek istemedim. Bu yüzden yani yerini değiştirmedim. Şimdi Lopozito geldim karşımıza. Dediğim Türk arkadaş büyük ihtimal. Prenses verdi. Güzel. Prensesi alalım. Cadıyı koymayacağım ilk elden çünkü büyülü okçu veya cadı pardon büyülü okçu veya cellat gibi miniler gelirse karşıya hani bize avantajımıza değil zararımıza olur. Şimdi iskelet kralı görünmez yapıyorum. Çünkü iskelet kralı bize doğru gelecek. Geldikten sonra işte tek olacağı için bizim iskelet kralımız ona daha çok hasar verip enerjisini düşürecek. Bol şans dedi, biz de diyelim. Tamam, atıcısını tutturamadı veya tutturmak istemedi zaten. Belki izole etmemek için yapmış olabilir. Ama bizim açımızdan çok kötü oldu. Şu an tam ucu ucuna ulti basarsa kötü olur ama ultisini bastırmadık. Çok iyi oldu. Bu round'u aldık.
Evet, aldık. Şimdi karşımızda Pekkalı arkadaş var. Dediğim gibi bu adam kazanacak büyük ihtimalle. Zaten gördüğünüz gibi adam hala 3 can. Şimdi burada ne seçebiliriz? Balıkçı var. Balıkçıyı almayalım. İksir golemi alabiliriz. Bakalım adam. Adam bilemedim ya, ne alsak. Mega şövalye aldım. Önde oyalamak gerekiyor bazı minileri çünkü. Mesela diğer rakiplerde mini Pekka var. Büyülü okçu falan var. Yani engelleyebilmek için Mega Şövalye'yi seçtim. Mesela cadıyı koymadığım iyi oldu çünkü Loposito büyülü okçu var. Büyülü okçu aldı. Eğer ikinci özelliğini bassa sıkıntı olacaktı. Hani her bir düşmanı öldürdüğünde şey oluyordu ya, hızlanıyordu. Onun için bizim için kötü olurdu. Karşı rakip kelle avcısı aldı. Ama bizim Mega Şövalyemize odaklanacak. Olsun, Mega Şövalyemize odaklandı ama yine de yani yenileceğiz gibi ama bilemedim. Ulti bastı, çok kötü oldu bizim için. Bu roundu yenildik. Adam yani şu an combo yapıyor. Kaç tane maç yendi. Aa, Loposito elendi. Ondan cadımızı koyabiliriz şu an. Kendisine eline sağlık demek istiyorum. Şimdi burada madenci alabilir miyiz? Kelle avcısı için falan. Alsak bence iş yapmaz. Çünkü karşımızda Pekka falan var. Onları yani oyalamamız lazım. Ya ben bu maçı yendiğimde zaten bu Pekkalı eleman kazanacağı için her türlü onunla eşleşeceğim. Ona göre eşleşme yapmam lazım. Şimdi burada hayalet basacağım. Şöyle. 4 iskeleti bastım. Bir dahaki maçta Mega Şövalye'ye 10 blok versem, 10 saniye blok etme. Hani önde birkaç saniye dayansa benim için yeterlidir. Tamam, bu round'u aldık herhalde. Yani alırız diye düşünüyorum. Alamazsak da yani rezil oluruz. <laughs> Başka bir açıklaması yok da yendik zaten. Şimdi Pekkalı elemanla eşleşeceğiz. Aa, bir dakika. Yeniliyor şu an. Yenildi. Çok garip bir şekilde yenildi yani Pekka'sı varken. Ama biz yine bu adamla eşleştik. Şu an eşleşme berbat. Normal böyle olmaması gerekiyordu ama. Burada Chompy alabilirim. 4 iskelet, yani 4 sinerjiyle bir iskelet sınıfı yaptık.
İşimize yarayacağı için daha kullanışlı olur. Adamı belki yenebiliriz. Şu an bize burada tehlikeli şey olarak Pekka var. Bir de kelle avcısı. Diğer şeyler bence tehlikeli değil. Burada 10 saniye blok bassam mı ya da chompy mi bassam? Ben 10 saniye blok bastım. Ki nasıl diyeyim? 10 saniye blok bastım ki yani süreden kazanalım diye, yani önde fazla oyalasın diye. Chompy'yi de biraz arkadan koyayım şöyle. Tamam. Maç sıkıntı. Adam Pekka'yı 2 yıldız yaptı. Mega Şövalyemiz aslında ulti bassa çok iyi olurdu. Derken Pekka'sı öldü. Çok hızlı bir şekilde öldü. Evet, maçı kazandık. Hiç beklemiyordum. Bence kelle avcısı basmak yerine Pekka basabilirdi. Daha yavaş ölürdü. Ha, bizim avantajımıza tabii. Aa, şimdi ölü kişiyle şey yaptık, eşleştik. Şu an eşleşme karıştı herhalde. Böyle olmaması gerekiyordu. Şu an benim şu Çinli arkadaşla eşleşmem gerekiyordu da. Neyse, bizim avantajımız her türlü yani. Sıkıntı değil. Burada Chompy'ye bastım. Ayrıyetten burada iskeletlerin canı artsın. Bir dahaki roundda Mega Şövalye basarım diye düşünüyorum. Bu arada Çinli arkadaş karşıdaki arkadaşı elerse No Mercy'yi eksi yemeyeceğiz. Çok iyi olur. Güzel. Maçı aldık. Her türlü alacaktık zaten. Bakalım kim kazandı. Ayda 3'e 2. 2-1. Oo. Bir anda yendi. Bir anda comeback attı Çinli. Güzel güzel, eksi yemeyeceğiz yine de. Şimdi bu adamın destesi fena. Bayağı yani güçlü bir şey destesi. Burada Chompy'ye can yenileme verip ne basabilirim? Mega Şövalye basabilirim. Mega Şövalye'de ne basabilirim? Alan vursa alan nereye vuracak zaten? Buz büyücüsüne vurur en fazla. Ondan 3 saniye bayıltma basabilirim. Bastım gitti. Zaten mini Pekka hep enerjisini düşürecek. Aa, buradaki Battle Boxer'ı sıkıntı. Alan vuracağı için tüm takımı temizleyebilir. Hadi Mega Şövalye bir ulti bas. Bas ultiyi artık. Abi basamadı ya.
Bassa var ya, çok iyi olurdu da. Gördüğünüz gibi yenildik. Neyse, yapacak bir şey yok. Biz elimizden geleni... Evet, 18 kupa verdi. Sıkıntı değil. Biz elimizden geleni yaptık dediğim gibi.